Günaydın arkadaşlar. Çapımızı attıktan sonra epey bir bekledik. Bakalım bu güzelliğimiz neymiş? Denizde olan herkese rast gelsin. Çalışmak zorunda olanlara kolaylıklar diliyorum. Kardeşim çektim dedi. Güzel de geliyor. Basıyor. Oy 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 oy. Günün ilk oyu geldi. Hadi bakalım. Çok güzel. Çok güzel.
Gencay biraz da yere
Tebrik ediyorum yavrum. Hadi bakalım devamı gelsin inşallah. İlk balığımız arkadaşlar. Bugün biraz geç başladı. Herkes de aynı şekilde. Sanırım bütün teknelerden de ilk alan benim.
Şey Oğuz. Bak bak.
Sıra sıra şimdi genç
Süper.
Gördüm canım, görmez olur mu?
Süper.
Çekerken gördüm.
Hadi bakalım devamı gelir inşallah çocuklar.
Hepsi öyle gelecek işte, bunların hepsi böyle gelecek.
Aynen. Bir tanesi geldi. İnşallah bundan sonrası açılacak diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum yavrum.